Ya bir hakem bu kadar hata yapar mı? VAR'da bile bu kadar saçmalar mı? Sivasspor haklı, Sivasspor da haklı, Fenerbahçe de haklı. Çözüm yabancı hakem. Sayın Başkan, Samsunspor Başkanı Yüksel Bey enteresan bir şekilde kötü söylemler ve demeçler veriyor. Bence bu kadar basında olmak için bu kadar saçmalamaya gerek yok diye düşünüyorum. Yok arkadaşlar, sakın ha. Saygı duyacaksınız Samsunspor'a. Okan böyle goller yememeli, yemeyecek kalitede bir kaleci. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum. Kaleciler de hata yapar ama bu hata kabul edilir bir hata değildir. Tabii tabii Beşiktaş havlu attı. Hem de böyle baş havlusu demiyorum. Bornoz attı. Böyle artık bu saatten sonra Beşiktaş geçen sene Eylül-Ekim'deydi şampiyonluktan uzaklaşması. Bu sene Kasım'a kadar gelebilirler. Seneye bakalım ne olacak? Kızmak kırılmak yok.
Valizimi aldım, yola çıktım, yol arkadaşım my valiz.
Kulp stüdyolarından herkese merhaba. Değerli Kral Tanju Çolak'la birlikteyiz. Kralım, Galatasaray Samsunspor maçı, Fenerbahçe Sivasspor maçı, Rams Başakşehir Beşiktaş maçlarını bu hafta geride bıraktık. İstersen sıcağı sıcağına Fenerbahçe Sivasspor maçıyla başlayalım. Hakemleri değerlendirelim diyeceğim ama aması çok bizim ülkede.
Ya hakemleri tutamıyoruz ki. Tutabilene aşk olsun. Yani bir hakem bu kadar mı hata yapar ya? Bir hakem bu kadar mı saçmalar ya? Bir hakem bu kadar mı futbolu bilemez ya? Yani hep kitaba bağlı olacak ya. Ya bu kitaptan ayrılmayacak mısınız?
Hocam kitapta da yazmıyor bu. Yani VAR çağırıyor, el pozisyonunu gösteriyor. Yorum ne acaba? Onu çok merak ediyorum. Yani hakem o anda ne yorumladı?
O da çıkacak ama 3 gün 4 gün sonra o VAR kayıtları çıkacak. Maçın önüne çıkan bir hakem serüveniyle karşı karşıyayız. Nereye kadar gidecek? Kimse memnun değil. Kazanan da memnun değil, kaybeden de memnun değil, taraftar memnun değil, yönetici memnun değil. Gel gör yine Türk hakemleri maçın içinden geçiyorlar. Çıkıyorlar, bir daha geçiyorlar. Ya ayıp ya.
Hocam aslında Türk futbolunun bir sorunu yok gibi. Çünkü Avrupa maçlarında görüyoruz Galatasaray Tottenham'a karşı inanılmaz bir mücadele, yani zirvesini oynadı futbol tarihinin belki. Ama Türkiye'ye gelince ya bizim bu Türk hakemleri futbolu katletiyorlar. Yani futbolun katili Türk hakemleri diyebilir miyiz?
Ya ben bu kadar ağır konuşmayayım da aslında her şeyi hak ediyorlar. Saygımdan, terbiyemden ötürü fazla da uzatmak istemiyorum ama şu bir gerçek. Yönetemiyorlar maçı. Taraf oluyorlar, hatalar yapıyorlar ama çok büyük hatalar yapıyorlar.
Hocam ben bir art niyet olduğunu düşünmüyorum hakemlerde. Ya da yani bir kumpas, bir yapı gibi değil de ya beceremiyorlar hocam.
Bence futbolu bilmemek, yaşamamak, futbol oynamadığı için çok eksik kalabiliyorlar. Ben kötü niyet hakikaten görmüyorum ama futbolu bilmediklerini iddia ediyorum. Futboldan anlamadıklarını anlatmak istiyorum. Bu da ne oluyor? Maça yansıyor. Maçta da görüyoruz ya, yaşıyoruz yani. Televizyondan görüyoruz biz kendileri maçı yönettikleri halde, üstüne VAR geldiği halde saçmalıyorlar. Acayip kararlar veriyorlar. İnsanları çileden çıkarıyorlar. Neden biliyor musunuz? Hiç futboldan anlamıyorsunuz. Hiç. Hiç hiç şu kadar bile ya. Bir hiçsiniz ya. Ve siz bunları hakem olarak çıkarıyorsunuz. Türkiye Süper Ligi'nde yönettirmeye çalışıyorsunuz. Kaos oluyor. Olacak, daha çok büyük kaoslar olacak. Sen bugün şampiyonluk yarışında yine 3 takım falan var. Şimdi ilerleyen süreçte 2 takım kalacak. Herkes birbirinin maçındaki hakem hatalarını
Mercek tutup inceleyecek.
arşivliyor ve ben biliyorum ki 5-10 hafta sonra bu arşivler kütüphaneden veya dolabın içinden çıkacak. Ama bunlar hoş şeyler değil, kabul edilir şeyler değil. Ben yine de bunu Futbol Federasyonu'nun bir an önce çözme niteliğinde işler yapması lazım, dokunması lazım. Yok kardeşim, yok. Bu hakemlerden bir cacık olmaz. Lütfen yurt dışından hakem getirsinler arkadaş.
Hocam hazır milli araya girmişken,
Israrla getirmeyeceğiz diyorlar ama bunun altından kalkamazsınız. Bunun <laughs> altında ezilir.
hocam sadece VAR hakemi de değil.
Federasyon düşer.
Yani orta hakem, yurt dışından orta hakem getirsinler bence. Geçen sene VAR hakemi getirdiler.
Yani ortası yanı olmaz arkadaş, ayrı olmaz. O üç hakemi getireceğim. VAR'a da futboldan anlayan, futbol oynamış. Ya futbolcu al oraya ya. Eski futbolculardan, milli sporculardan, yaşı 55 yaş üstü olmuş, fanatik olmayan futbolcuları al koy oraya.
Evet.
Dinle ya, dinle onları dinle ya. Ben faulün olmadığını, penaltının olduğunu, olması gerektiğini hakeme oradan ikaz ederim ya.
Valizimi aldım, yola çıktım. Yol arkadaşım my valiz.
Hocam güzel proje oldu bu söylediğiniz. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bunu bir proje olarak değerlendirebilir. VAR odasına eski futbolculardan hakikaten bu işin sadece kitabına uygun olarak söylemiyorum. Hani bir hayatın olan akışı vardır. Pozisyonun bir gelişim süreci vardır. Topun çarpması, çarpmaması. Yani bir futbolcunun, eski bir futbolcunun değerlendirebileceği, hakeme orada destek olabileceği bir yapı da düzenlenebilir aslında. Dediğiniz gibi.
Ya evet, bu çok doğal ve çok güzel olur. Çünkü VAR'dakiler de futbolu bilmiyorlar, oynamamışlar, yaşamamışlar. O atmosferi hiçbir zaman hissedememişler ki. Şimdi oraya bir tane milli futbolcu, hakikaten sevilen, saygı duyulan 10-15 tane futbolcuyu getir, koy her maça. İstişare etsinler ya. Ya istişare zarar ettirmez.
O kadar da 3 dakikada duruyor bazen maç.
Evet, yani çok ciddi duruyor VAR'da.
Ya hemen karar veremiyorlar ama Avrupa'da 30 saniye içerisinde karar veriyorlar ya. Bizde 3 dakikada veremiyorlar.
Onların gördüğü, Avrupalıların gördüğü, bizimkilerin görmeyi beklediği şey ne?
Verseler de doğru karar olmuyor.
Ben de onu çok merak ediyorum sevgili kral.
Bunun cevabını hakemler verecek. Neyi görmek istiyorlar? Saçmalıyorlar. Ya şimdi dün akşamki maçta hakem bu kadar saçmalar mı ya? Ya evlere şenlik bir hakem vardı ya. Her eve lazım bu hakemden ya.
Peki Fenerbahçe'nin oyununu nasıl buldun sevgili kral?
Ya zaten aradaki sevgili kardeşim zaten maçın favorisi Fenerbahçe.
Mourinho tribündeydi.
220-30 milyonluk takım değeri var. Öbür tarafta Sivasspor 20-25 milyon değerinde. Tabii ki maçın kazananı Fenerbahçe olacak. Farklı olursa şaşardım zaten. Ama buna rağmen hakem yine saçmalıyor, yine abartıyor, yine ne yaptığı belli olmayan kararlar veriyor. Hem buna Fenerbahçe taraftarı ve yönetimi kabullenmiyor, hem de Sivasspor. Haklı, Sivasspor da haklı, Fenerbahçe de haklı. Çözüm yabancı hakem. Başka mümkünatı yok. Çözüm bir de her maça milli olmuş, saygı duyulan, sevilen, taraf olmayan akil futbolcuları VAR'a koymak lazım.
Akil futbolcular. Akil futbolcular.
Her birine bir tane. Deneyin ya, ne kaybedersiniz? Ne kaybedersiniz? Zarar etmezsiniz, merak etme. Zaten gelen paralar çok çok fazla. Yani oynanan futbola baktığımız zaman harcanan parayla oynanan futbol arasında dağlar kadar fark var. O kadar büyük paralar harcanıyor. Büyük oyun yok.
Yani sevgili kral, hakem hatalarını konuşmaktan futbolu konuşamıyoruz.
Avrupa'da yokuz, Şampiyonlar Ligi'nde.
Geçen sene de böyleydi. Bu sene de böyle. Umarız değişir ama ya Fenerbahçe'nin penaltı pozisyonu mesela ya da biraz sonra geleceğiz Galatasaray maçındaki pozisyonlar. Genel şartlar itibariyle sen Fenerbahçe'nin kazanması beni şaşırtmıyor diyorsun ama hakemle kazanması soru işaretini sosyal medyada çok konuşuyorlar.
Ben sosyal medya beni ilgilendirmiyor Eyüp. Ben futbol aklıyla temiz, taraf olmadan maç seyrediyorum. Yani hakemin büyük hatalar yaptığını kabul ediyorum. Etmek zorundayım. Yoksa saçmalamış olurum. Yoksa taraf olmuş olurum. Ben taraf değilim arkadaşlar. Ben ortadan konuşan, yani doğruları söyleyen bir futbol adamıyım. O yüzden tabii ki isyanlar olacak, tartışmalar olacak ama bizimki abartı pozisyonunda. Ya bir hakem bu kadar hata yapar mı? VAR'da bile, VAR'a gitmesine rağmen bu kadar saçmalar mı? Nerede olur bu? Ancak Türkiye'de olur. Artık bence bu hakem hatalarını bırakalım. Fenerbahçe'yi 4-0 yendi Sivasspor'u. Tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz.
Kolay bir maç oldu. Maximin'in öne çıktığı bir maçtı. İyi işler yapıldı. Ama rakip yine Sivasspor diyeceğim ama Fenerbahçe geçişler ve skoru bulmakta güçlük çeken bir takım. Bu maçta bence skorun daha fazla olması lazımdı. Olmuyor.
Antrenman havasında geçti bana göre. Çünkü Sivasspor'un Fenerbahçe'ye dayanacak ne gücü var, ne de futbolcusu var, ne de elinde <laughs> oyuncusu var. O yüzden abartmamak lazım. Ölçü olmaması lazım Fenerbahçe için bu maç. Ama Fenerbahçe taraftarı ne düşünür onu bilemem. Ama
Fenerbahçe ve Fenerbahçe taraftarı milli araya moralli gitti. Şimdi bir önümüzde bir milli ara var. En azından bu moralle Fenerbahçe hazırlıklarına devam edecektir. Sevgili kralım, gelelim Galatasaray Samsunspor maçına. Senin memleketin Samsun ligde ikinci sırada çok ciddi puan topladı. Galatasaray'a karşı da diri bir mücadelesi vardı Samsun'un. Galatasaraylıların itirazı verilen iki penaltıya, verilmeyen bir Galatasaray penaltısına. Maçı komple değerlendirecek olursak Osimhen'in performansı, Sanchez'in yine inanılmaz bir performansı. Nasıl değerlendirirsin?
şimdi şöyle yapalım. Icardi'nin olmaması tabii ki büyük handikap. Yaklaşık 3-4 gündür Samsunspor'un başkanının kötü ve yanlış konuşması olayların bu boyuta gelmesine sebep oldu. Neden konuşur? Niye konuşur? Neden saçmalar? Futbol centilmenlik, saygı, sevgi işidir ama Sayın Başkan, Samsunspor Başkanı Yüksel Bey enteresan bir şekilde kötü söylemler ve demeçler veriyor. Bence bu kadar basında olmak için bu kadar saçmalamaya gerek yok diye düşünüyorum. Fenerbahçe taraftarı ve Türkiye bu maçı bekliyordu. Niye? İşte geçen sene oynanan maçta Fenerbahçe stadında 1-1 kalınmıştı Fenerbahçe Samsunspor maçı. Bu sene oynanan Samsun'daki maç 2-2 bitmişti. Yine puan kaybetmişti Fenerbahçe. İster istemez Fenerbahçe taraftarı ve yönetimi, futbolcuları Samsunspor'un oynayacağı oyunun kalitesini ve durumunu merakla bekliyordu. Saygı duyacaksınız Samsunspor'a. Saygı duymalısınız. Gereğini yaptı mı? Fazlasıyla yaptı. Kazanmak istedi mi? Evet, kazanmak istedi. Mücadele etti mi? Evet, mücadele etti. Kolay bir maç mıydı Galatasaray için? Asla değildi. Çünkü Samsunspor hak ettiği yerde. Çünkü Samsunspor çok kolay uzun toplarla rakibin 3. bölgesine atarak skor bulmakta güçlük çekmiyor. Skorer oyuncuları fazla. Sistemi güzel. Galatasaray zorlandı mı dün? Çok zorlandı. Böyle bir Samsunspor bekliyor muydu? Onu bilemeyeceğim. Onu ancak Okan Buruk hocam bilir. Türkiye o maçı bekliyordu Eyüp. Yatacaklar mı, kalkacaklar mı? Arkadaşlar,
Ya da akıllarıyla kalpleri çelişen futbolcu oldu açıklaması maçtan sonra yapılacak mıydı?
evet. Şimdi hiç kimse konuşamadı, konuşamaz da.
Herkesin ağzını kapattı Samsunspor oynadığı futbolla, aldığı skorla. Tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum. Aslanlarım diyorum. Ha, penaltılar çok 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 tartışılır. Tartışılıyor mu? Çok. Unutuluyor mu? Unutulmuyor, dosyalanıyor, kenara konuyor.
Arşivleniyor.
Ha?
Arşivleniyor. Yani arşive kaldırılıyor.
Verilen penaltı, tartışılan penaltı, verilmeyen penaltı. Yani ne farkı var Sivasspor'la? Şu fark var. Geçen seneki Sivasspor, Sivasspor değil. Geçen sene iyi oynayan Sivasspor bu sene o kadar iyi oynamıyor. Ama geçen sene düşme adayı olan Samsunspor bu sene ligde puanlamada ya ikinci ya üçüncü durumda.
Zirveye oynuyor.
Yani enteresan. İşte Türkiye Ligi bu. Her an her şey olabilir. Ve tahtası kapalı olduğu halde Samsunspor'un yaptıklarını, başarısını alkışlamak lazım. Saygı duymak lazım. Hiç kimse Samsunspor kötü oynadı, bilerek oynadı, onu yaptı, bunu yaptı. Yok arkadaşlar, sakın ha. Hani hastanelerde hemşire hanım böyle yapar ya. Eğer biraz futboldan anlıyorsanız Samsunspor'u alkışlamalısınız, saygı duymalısınız, sessiz kalmalısınız. Ben dün akşamki maçtan çok keyif aldım. Bir o kale, bu kale, bir o kale, bu kale ve Osimhen'in attığı ilk gol hoş, değişik, timing, zamanlama, topun gittiği yer, kaleci beklemiyordu. Tabii orada stoperin de hatası var ama yani bu golünün üzerine stoper falan demeyelim. Burada Osimhen'in zekasıyla, evet vuruşuyla muhteşem bir durum var.
Nokta atışı.
Gol var.
Peki sevgili kralım, dün futbol terminolojisi yeni bir cümle kazandı.
Alkışlamak lazım.
Saniyeler içerisinde rakip ceza sahasında iki defans oyuncusunun röveşata atması. Sanchez Zinedine Zidane dönüşü yapıyor. Ardından orta açıyor. Abdülkerim Bardakçı mükemmel bir röveşataya kalkıyor. Cristiano Ronaldo gibi. Ardından dönen topa Sanchez tekrar röveşataya kalkıyor. Yani futbol sahalarında ender görülen keyifli anlardan iki defans oyuncusunun yapıyor olması da zaten çok garip ve keyifliydi. Nasıl yorumlarsın? Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük golcüsü olarak o röveşataları senden daha iyi yorumlayacak kimse yok.
Yani işte bu futbol arzusu, bu futbol şovu. Yani rövaşatalar, yarım voleler, direkten dönen toplar futbolu güzelleştiriyor. Seyirciyi heyecanlandırıyor. İzleyeni mutlu ediyor. Bunlar çok az görünen pozisyonlar. Her zaman olmaz pozisyonlar. Ama işte böyle bir maçta iki takım da çıkıyor. Stratejileri var, planlamaları var, taktikleri var, sistemleri var. Bunlar iki takım kapışıyor ve sonuçta 3-2'lik skorla Kazanan Galatasaray oluyor. Galatasaray kolay kazanmadı. Galatasaray eğer 1-1 olduktan sonra ikinci golü erken bulamasaydı, burada da Samsun'un kalecisini alkışlamak lazım. Topu harika tuttu. Osimhen'in kafasına attı.
Ama hocam ondan sonraki pozisyonda da şöyle
Ama yok. Neyin aması? Bir kaleci böyle hata yapmaz. Geç.
hocam hatalar insanlar için.
Geç Eyüp, geç. İşini yap Eyüp. İşini yap.
<laughs> Şimdi şunu soracağım.
Ben gülerim bu gole.
Evet.
Hele kendisi böyle bir gol yerse ben o takımda tutmam. Kusura bakma.
Çok ağır olmuyor mu hocam?
Ağır mı? Yediği gol ağır değil mi? 1-1 giden maçta o golü yemese 2-1 yapmak öyle kolay değil. Gol bulmak kolay değil.
Bir sonraki pozisyonunda bak hocam, bir sonraki pozisyonda yani 2 dakika sonra
Gol atmak kolay değil. Gol kurtardı. Şut attılar, eliyle çeldi.
hocam 2000 yılında
Atanı da söyleyeyim, Yunus vurdu.
yok ondan sonra, ondan önceki pozisyon.
Ha.
2000 yılında Taffarel'in UEFA Kupası finalinde Thierry Henry'nin bir kafa şutunu çıkardığı gibi Barış Alper'e gelen topu arka direkte Okan, Barış'ın kafayla vurduğu topu çok inanılmaz çıkardı.
Ben o kadar geri gidemiyorum. Hafızam kuvvetli değil.
Yani
O golü mü söylüyorsun? Orada bu kafa vuruşu yanlış. Yere vuracaktı kardeşim. Havaya vuramazdı. Yere vursa goldü.
Okan çok güzel çıkardı.
Kardeş üstüne geldi. İyi bak. Zaten topun geldiği nokta Alper'in vuracağı nokta. Ne olacak? Çapraza gidecek. Çaprazdan da topu yere vurdursa, yere doğru kafayı vursa gol.
Hiç şansı kalmaz.
O ne yapıyor? Geldiği yere vuruyor. Zaten kaleci bir metre yanında plonjonla o süksesini yaptı. O havasını yaptı. 3 dakika önce ne olacak? Top tutmaya gidiyor. Top elinden kaçıyor. Osimhen'e böyle bir ara pası asist yapan var mı bugüne kadar? Bu kadar kısa mesafede. Bana göre yok kardeşim. Ha burada şunu söylemek istiyorum. Okan böyle goller yememeli, yemeyecek kalitede bir kaleci. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum. Kaleciler de hata yapar ama bu hata kabul edilir bir hata değildir.
Çok net oldu hocam. Teşekkür ederiz.
Yapacak bir şey yok.
Hocam Rams Başakşehir Beşiktaş maçı berabere bitti. Beşiktaş, sen Kasım sonunda havlu atar demiştin. Kasım sonunu beklemedi Beşiktaş. Havlu attı der misin?
Tabii tabii Beşiktaş havlu attı. Hem de böyle havlunun böyle baş havlusu demiyorum. Bornoz attı. Böyle artık bu saatten sonra Beşiktaş geçen seneki gibi Kasım, geçen sene Eylül-Ekim'deydi şampiyonluktan uzaklaşması. Bu sene Kasım'a kadar gelebilirler. Seneye bakalım ne olacak? Kızmak kırılmak yok. Kötü oynamayacaksın. Rams Başakşehir'i yeneceksin. Yenmelisin. Şampiyon olmak istiyorsan yenmelisin. Yani hakeme de çatan var, bir şeyler söyleyen var. Gol attığında vermediler mi? Sevgili Beşiktaş'ın yöneticisi Sayın Vardar.
Değil. Yapmayın ya. Ya herkesin kafasından bir ses çıkıyor. Yani yenseniz konuşmayacaksınız. Berabere kalıyorsun, konuşuyorsun. Sen önce berabere kalan futbolcularıyla ilgili bir yorum yapsana. En kolay yorum kime? Hakeme. Çünkü hakemin sesi çıkmıyor. Çünkü hakemleri konuşturmuyorlar. Ha, konuşmalılar mı? Konuşmalılar. Vallahi konuşmalılar. Karşılıklı oturup üçer soru, beşer soru yapıp kardeşim niye bunu çaldın? Bak VAR'da ne halde. Bunları yüzüne vurmadığın sürece biraz utandıracaksın onları ya. Biraz utandıracaksın. Utanmak önemli. Ben utanmayı hayatıma koymak istemiyorum. Yanlış yapmak istemiyorum. Ama hakemler için utanmak artık şey oldu ya, abes oldu ya. Her yerde varlar ya, utanacak hareketler yapıyorlar. Utanacak düdükler çalıyorlar. Utanacak kararlar veriyorlar. Maça yansıyor ya, skora yansıyor ya.
Türk futbolu ne zaman suhulete erer? Ne zaman taraftarlar, yöneticiler, futbolcular kafalarını rahatlıkla yastığa koyarlar? Taraftarlar ne zaman aynı tribünde Fenerbahçe formasıyla Galatasaray formasıyla yan yana oturup İngiltere'deki gibi, Avrupa'daki gibi bir maç izlerler?
Açık ve net hiçbir zaman olmayacak. Bu söylediklerim.
Gönül istiyor hocam bunu.
Bu söylediklerin hiçbir zaman olmayacak, olamaz. Olmamak için her şey yapılıyor. Rant büyük rant. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sevgiler. Görüşmek üzere.
Valizimi aldım, yola çıktım. Yol arkadaşım my valiz.